Şimdi ben sizi düşüreyim bir yerlere de görün.
İsmail. Yapma, yapma, çekme bizi ya. Furkan.
Gitsene oğlum. Şş, <laughs> tamam lan.
Aha Furkan ne yapıyorsun? Şşt, sen sana diyorum çekme kardeşim. <laughs> Aa, hangi gazetesin sen?
Şşş.
<laughs> Sana diyorum. Ben de makineni kırarım.
Lan git.
<laughs> Gel buraya.
Lan ben düşecektim. Bir saniye yerinize gider misiniz? Hadi canım.
Abi kaçta çıkar bu?
Abdestinizi alın hadi.
Hangi hangi yayın bu? sekizde başlar mı abi? Yani haberleri sana vereceksin.
Sen mahkemede izlersin hadi canım.